Arkadaşlar merhaba. Berat Serdaroğlu Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Elimde var olan imkanlar e, dahilinde sizlerle birlikte konu konu test paylaşımı yapacağım. E, izleyip bakabilirsiniz. Siz de çözümünüze yardımcı olabilir. İnşallah e, emekleriniz boşa çıkmaz. Hadi bakalım, şimdi şiir bilgisiyle ilgili bir testim var elimde. Oradan başlayacağım. Bundan sonra her konu birer test yayınlamaya çalışacağım. Aşağıdaki bilgilerden hangisi halk şiiri geleneği için yanlıştır demiş. Halk şiiri geleneği. Ürünler sade bir Türkçe ile söylenmiş şiirde yazılmıştır. Doğru, sade bir Türkçe halk dili açısından söyleyebiliriz arkadaşlar. İkiye geldim. Eserler konu ve tema olarak halkın hayatına sıkı sıkıya bağlıdır. Doğru, halkın hayatına sıkı sıkıya bağlı. Bunda halk edebiyatına bir sıkıntı yok. Şiirde konudan çok biçimsel özellikler ön plana alınmıştır. Konudan çok biçimsel özellik. Şimdi biçim deyince şekil demek. Şekil halk edebiyatında önemli midir? Değildir. Çünkü şekil yapabilmek için nasıl olması lazım insanın? Eğitimli olması lazım değil mi? Ama halk edebiyatındaki sanatçılar eğitimli değil. O zaman neyim önemli benim? İçeriğim önemli. Yani cevabım Ceyhan. Geldim ikinci soruya. Yukarıdaki numaralandırılmış şiir geleneğinden hangisi ya da hangileri günümüzde de devam etmektedir diyor. Halk şiiri geleneği halen devam etmekte ve insan, Türk insanı var olduğu sürece devam edecek. Divan şiiri, divan edebiyatı Osmanlı dönemi edebiyatıydı arkadaşlar. Osmanlı dönemi edebiyatıydı ve Osmanlı Devleti ile birlikte gitti. O zaman bunu alamam. E, modern şiirin geleneği devam ediyor mu? Şu anda modern şiirin geleneği de devam ediyor. O zaman bir ile üçü alırsam ne derim cevabıma? Deniz. Üçüncü soruya geldim. Aşağıdakilerden hangisi Türk şiiri için söylenemez? Hece ölçüsü, aruz ölçüsü ve serbest ölçülü şiirler yazılmış. Doğru. Bu halk edebiyatı, divan edebiyatı ve modern Türk edebiyatında, hatta Servet-i Fünun Fecr-i Ati'de de serbest ölçüyle şiirler yazılmıştır. Peki devam edelim. Türk şiiri bütün tarih boyunca dış etkilerden uzak, öz bir anlayışla ilerlemiştir. Yanlış. Bütün etkilerden uzak değil. Dış etkilerden nasıl yararlanmıştık biz? Tanzimat döneminde, mesela divan edebiyatında özellikle divanı alalım. Divan edebiyatında Arap, Fars. Tanzimat edebiyatında Fransız, değil mi? Batı edebiyatlarından etkilenmiştik. O zaman bunlar da Türk şiiri için söyleyemem arkadaşlar. Diğerleri de önemsiz zaten. Dördüncü sorumuza geldik. Bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinden hangisine aittir? Şiir türleri. Pastoral şiir türü neydi? Doğa. Satirik, eleştiri. Didaktik, öğretici. Dramatik genellikle tiyatro metinlerinde ortaya çıkacak. Epik şiir ise neydi arkadaşlar? Kahramanlık. Şimdi bakalım ne varmış? Leyla gelin oldu. Bir kere lirizmle alakalı gidiyor gibi. Leyla ile başladı çünkü Leyla ile Mecnun, ama lirik yok aşağıda. Peki devam edelim. Ne diyecek bize bakalım yine. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda. Bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Dağ kelimesi. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağ çoban çeşmesi. Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiiri. Çoban Çeşmesi arkadaşlar. Çoban Çeşmesi ve Faruk Nafiz Çamlıbel neydi? Pastoral şiir. İçinde hayvanlar, içinde doğayla alakalı kelimeler geçiyorsa buna pastoral şiir diyorduk. Hemen gelelim beşinci sorumuza. Bu dizelerde Aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü bir nitelik vardır demiş. Hemen bakalım. Ne zaman seni düşünsem, seni düşünsem diyor. O zaman burada bir ne var? Sevgili teması var. Bu ceylan su içmeye iner, çayırlara büyürken götürürüm her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça deniz. Bu zaten bir şarkı arkadaşlar. O şarkıdan alıntı ve sevgiliyi anlatıyor. Pastoral olmaz, epik olmaz, dramatik olmaz, satirik olmaz. Ne olacak? Lirik olacak. Altıya geldim. Peki bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinden hangisine aittir demiş yine. Şiir türü arıyorum arkadaşlar. Bakalım. Salah verirken kalktık kahvede. Bir olay anlatılıyor bak. Olayla başladı. Kızın babası yanımızda, boyu uzun zayıf, ağzı mırıltılar. On köylü, iki subay, bir tezkereci er. Sarıldık ahşap meclisin avlusuna, andık cenazeye sarsadan iğreti. Ve hafif gözlerimiz yerde kayıp bir tayin izini sürerek sanki. Bir olay anlatılmış arkadaşlar. Bu olay nerede olur genellikle? Tiyatro metninde olabilir değil mi? Pastoral şiirle alakası yok. Lirik şiirle alakası yok. Lirizm mi acaba? Lirizm de diyebilirim değil mi? Aslında duyguları çünkü bu şekilde ifade ediyor. Ama lirik olması için genellikle böyle aşk sevgi konuları olması lazım. Satirik gitti, didaktik gitti. O zaman ne olacak arkadaşlar? Dramatik şiir. Çok nadir çıkar dramatik şiir bak. Bu dörtlükte aşağıdaki şiir türlerinden hangisinin özgü bir nitelik vardır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım neymiş? Köyümün malı ganimet, çalan diyor veli nimet, han hırsızlara emanet, bak şu işe muhtereme. Şimdi burada halkın yaptığı veya insanların yaptığı bir şeyi eleştiriyor değil mi arkadaşlar? Eleştiri var. Eleştiri varsa dramatik gider, didaktik gider, pastoral gider, epik gider. Ne kalır? Satirik şiir kalır. Satirik eleştiri şiirde. Sekizinci sorumuza gelelim. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. Şöyle bir ölçüsünü ayıralım mı? Bu şiir çıkınca, şiirler çıkınca ölçüye bakmak çok önemli. A verdim. İlk e, H, K ile bitmiş arkadaşlar. K ile alfabenin ilk harfi A'ya verdim. M'ye geçti, alfabenin ikinci harfini verdim. N'ye geçti, alfabenin üçüncü harfini verdim. Yine M'ye döndü, alfabenin ikinci harfini vermiştik zaten, buraya da verdim. O zaman bu bir çapraz kafiye gibi duruyor aslında. on bir hece ölçüsüyle yazılmıştır. Koçaklama türüdür diyor. Koçaklamada ne olacaktı arkadaşlar? Yiğitlik olacaktı değil mi? Yiğitlik teması var mı bakalım? Keklik gibi taştan taşa sekerek gerdan açıp gelişini sevdiğim. Ee, sevgiden bahsediyor. Sevgiyle yiğitlik birazcık zıt kutuplar. Sağa sola taksim etmiş örgüsün onar onar bölüşünü sevdiğim. O zaman burada bir yiğitlik yok bir kere. Muhtemelen bu çıkacak cevabım. Ama diğerlerine bir bakalım. on bir hece ölçüsü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ile yazılmış. Kesin olsun diye ikinciye de bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ile yazılmış arkadaşlar. O zaman bu nedir? Hece ölçüsü gitti. Çapraz uyak zaten çıktı. Nazım biçimi koşmadır. on birler genellikle halk edebiyatında nedir zaten? Koşma. İslamiyet öncesindeki ismi neydi arkadaşlar? Koşuk. Peki divan edebiyatındaki ismi neydi bunun? Gazeldi değil mi? Unutmayacaksınız. Nazım biçimi koşmadır gitti. Yarım uyak kullanılmıştır. Muhtemelen yarım uyak karaladığım için gösteremedim arkadaşlar. Buna o zaman ne diyeceğiz? Adana.
Gelelim dokuzuncu soruya. Şimdi dokuzuncu soru sınavda zor diye tabir ettiğiniz bir soru tipi gençler. Ee, daha doğrusu zorlandığınız bir soru tipi. Öyle dersek daha doğru olacak. Şimdi bize ne demiş? Çapraz kafiye düzenine anlamlı bir dörtlük kurulmak isterse iki tane temamız var bak. İki temamız var. Bu iki temadan birincisi çapraz kafiye. İkincisi ise anlamlı bir dörtlük. Şimdi dinleyin dostlarım başa geleni. Ekmek çama çıktı, tuz firar etti. Ekmek çama çıktı, tuz firar etti. Artık siz düşünün. Az firar etti, geri kalanı çoğu bekliyordu. Bak bir firar etti daha var. Bir firar etti daha olduğuna göre buraya A, B, A, B olacak. Burası firar etti olduğuna göre peşinden gelir mi? Gelmez. Çünkü bunlar ikide tekrarı gibi duruyor. O zaman buraya firar etti getiririm sonuna. Ne olacak? Sona gelecek. İki sonda. Buranın sonunda. Şimdi bu firar ettinin, az firar ettinin başına arkadaşlar anlamlı bir kelime getirmem lazım. Artık siz düşünün, az firar etti. Geri kalanı az firar etti. Çoğu bekliyorduk, az firar etti. Çoğu bekliyorduk, az. Çok az. Çoğu bekliyorduk. Zıt kutubu firar etmiş. O zaman mantıklı olan nedir? Buraya bunu yerleştirmek. Alttaki şıkkımız ne olacakmış? dört ile başlayıp iki ile bitecek. Nerede var? dört ile başlayıp iki ile bitti. Kolay bir sorudur. Yine aynı şekilde çözebilirsiniz. Siz de şurada kafiye şemasına göre de çıkabilir. Çıkan soruları da yine değişik şekillerinde çözelim. Devam edelim. onuncu soru. Bu dörtlükteki uyak şeması aşağıdakilerden hangisidir? Yine A, R'ye A verdim, R'ye A verdim, R'ye A verdim, N'ye B verdim. Bu kafiye şemam benim neydi arkadaşlar? Düz uyak çeşidimde. O zaman düz uyak burada. on birinci soruya geldim. on birinci soruda bakalım ne demiş bize. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zengin uyak vardır? Yani zengin kafiye arıyorum. Kafiyeleri nerede arayacaktım arkadaşlar? Kökte arayacağım kafiyeleri bak. Kökte ses benzerliğine kafiye diyeceğim. Kökün dışında kalan ses benzerliklerine ne diyeceğim arkadaşlar? Redif. Ona da redif diyeceğim. Peki bakalım şimdi. Evinden dilinden demiş. Cümleyi bir okuyacaksınız, tamam mı? Bir gün seni iletirler evinden, hakkın kelamını kesme dilinden. Kelimemizin kökü nedir arkadaşlar? Ev. Kelimenin kökü nedir? Dil. Şimdi ev ve dil kelimesinde herhangi bir ses benzerliği var mı? Yok. O zaman burada kafiye yok. Ev ve dil kelimesinin dışında kalan kelimeler ise evinden, senin evinden ve ayrılma iki. Elinden, senin elinden ve ayrılma iki. Bunların ikisine de ne diyeceksiniz arkadaşlar? Redif. Kadir Mevlam kudretini bildirir. Daim ağlar kullarını güldürür demiş arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi. Bilmek mi bildirmek mi? Bildirmekten alalım. Burayı da neyden alacağız? Güldürmekten alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Birini bildirmekten, birini güldürmekten alacağız. Peki burada hangi ses benzerlikleri var? Biri Ü ile başlamış, R ile bitmiş. Biri Ü ile bitmiş, İ ile başlamış, R ile bitmiş. O zaman burada iki tane alabilirim. İki tane aldığıma göre nasıl kafiye edeceğim buna? Yarım kafiye. Zengin kafiye üç ve üzeri kafiyeydi. Bu da gitti.
Gayret çoktur değil benim yaram az. Bana yardım. E burada iç içe geçmiş bir kafiye çeşidimiz var zaten arkadaşlar. İç içe geçmiş kafiye çeşidimize ne diyorduk biz? Tunç kafiye diyorduk. Ama tunç kafiye sınavda sorulmuyor. Bunu e, ne olarak alacağız biz? E, zengin kafiye olarak alabiliriz. O da üçten fazla olması gerekiyor. Birbirinin içine geçmiş. Bunu da geçtim. Daim dilefkar olduğum, şuride vüzzar olduğum. Şimdi bakalım. Olduğum olduğum kelimenin tekrarları. Kelimenin tekrarı olduğuna göre burası redif. Dilefkar zar. Hemen yazalım bak. Dilefkar ve zar. Şimdi bunların ikisi farklı kelime ve kök. Kar ve zarı almam lazım. Peki Z'ler gitti. Z ve K gitti. Birbirine benzemiyor. R'lar kaldı. E bunlar iki tane. Ama bir de ne var? Şapka var. Şapkayı da bir unsur alacağız. O zaman ne diyeceğiz buna arkadaşlar? Zengin kafiye. Bu da gitti. on ikiye gelelim. Bu dizelerde görülen kafiye çeşidi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Derdim nice bir sinende pinhar ederim ben. Bir ah ile bu alemi viran ederim ben. Şimdi ben ben bunlar aynı kelimenin tekrarı gibi duruyor arkadaşlar. O zaman buna ne diyeceğim? Redif. Ederim ederim. E bunlar da redif gibi duruyor. Şimdi geri kalan kelimemize bakalım. Pinhan ve viran. Şimdi Pinhan ve viran yine neyler benzemiş? Anlar benzemiş değil mi? Ama yine kafasında şapka var, bir unsur. O zaman buna ne diyeceğim ben arkadaşlar? Zengin kafiye. Kaçırmıyorsunuz. Bunlar birer unsur sayılır. Eğer bu olmasaydı tam kafiye alırdım. Gelelim on üçüncü soruya. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım on üçüncü sorumuz bize nasıl bir dize vermiş. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şey mi yanmaz mı demiş arkadaşlar. Hangisi yanlıştır? Dizelerde sadece mı sözcüğü rediftir. Mı mı doğru redif. Peki diğerlerine bakalım. Bak kökün dışında ses benzerlikleri aynı olan kelimelere redif diyeceğim. Şimdi usanmaz, yanmaz. Hemen yazalım. Şuraya açıklığa yazalım. Usanmaz. Olumsuzluk eki değil mi? Yanmaz. Bu mazlar ne? Geniş zamanın olumsuzu. E geniş zamanın olumsuzuysa ikisi de aynı görevde. O zaman benim redifim normalde ne olacak arkadaşlar? Maz mı? Sadece mı redif değil. Al sana basit bir soru yine. Sadece mı'yı redif alamam. Geldim on dördüncü soruya. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bak kalıplara çok dikkat edin. Yanlıştır, doğrudur kelimeler çıkacak arkadaşlar. Çapraz ucak şemasıyla oluşturulmuş. Hemen bakalım. A, B, A, A, B. E çapraz uyak değil. Zaten beşli. Gitti. Halk edebiyatı şiir geleneğiyle yazılmıştır. Halk edebiyatı şiir geleneğiyle yazılsa dörtlük olur arkadaşlar. Beşli çeşidi yok halk edebiyatı geleneğinin. E bu da doğru değil. Esaretten kurtuluş teması işlenmiştir. Bakalım. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Bu genellikle Cumhuriyet dönemi zaten kimin şiir olduğunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Esaretten kurtuluş teması yok. Sevgi teması var. İmgesel söyleyişler vardır. Evet, ben sana mecburum bilemezsin. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Mıh ne demek arkadaşlar? Büyük çivi, betonlara böyle çakılan büyük çiviler var ya veya beton sıvalarını dökmek için çakılan. E, mıh gibi demek ne demek? Kalıcı demek. Al sana imgeci bir açıklayıcı. Geldim on beşinci soruya. Bu dörtlüğün şiir türü aşağıdakilerden hangisidir? Dadaloğlu'm bir gün kavga kurulur. Öter Dadaloğlu demiş. Öter davlumbaz vurulur. Nice koç yiğitler. Yiğitlik, koçluk, deda, Dadaloğlu. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Epik şiirim olacak. Ve son sorumuz geliyor. Aşağıdaki kafiye şemalarından hangisi Türk şiirine özgü değildir? Koşma var, mani var, düz ayak var, çapraz var. E terzarima bize değil değil mi arkadaşlar? Bu terzarima bizde hangi dönemdeydi? Tanzimat döneminde Batı'dan aldığımız bir türdü arkadaşlar. Evet, bu testimiz de burada bitiyor. Ee, ben Berat Hoca. İnşallah başka testlerle birlikte olacağız. Görüşürüz arkadaşlar.